Öykü bak şu oyuncak da güzelmiş. Onu alalım mı sana? Bak.
Hmm.
Beğendin mi? Onu da alabiliriz istersen.
Tamam. Tamam bekle biraz.
Burada meyve kesme de var. Bu da olabilir. Bak ejder meyvesi var senin sevdiğinden. Bunu da alabiliriz istersen. Bak burada limon var. Karpuz, domates.
Bak. Bu.
Aa, bu biraz daha büyük. Bunu alalım sana. Ejder var, domates var.
Bak. Bunu alalım sana.
Yere oturmasan anneciğim, yerler pis. Yerler pis çünkü. Bunu alalım bence. Bu çok güzelmiş.
Çok güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu beğendim.
<laughs> Onu beğendin mi? Tamam, onu da alayım sana. Motorlu kız da alalım. Bir de meyve kesme alalım bir tane, olur mu? Şunu alayım sana.
Hı, açım.
Tamam, şu an açamayız. Ödeyelim kasada. Ondan sonra açalım, tamam mı?
Bunu ettim.
O ne? Ama sen çok kararsızsın. Hangisinin üstüne o neymiş bakalım? O buzdolabı falan var onun içinde. Hangisini alayım?
Bu. Bu daha.
Ejder. Bunu alalım bir.
Matatesi.
Şöyle bir şey de var Öykü. Bulaşık sepeti.
Two.
Topun var anneciğim senin.
Bak. Tata.
Evet.
Evet.
Ona, hayır, onu yere al, atma ama. Onu yerden alır mısın? Yerine koy bebeğim.
Hmm.
Aferin sana.
Bu. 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 Bu.
Market arabası, evet.
Bu.
Ondan var ama senin evde.
Bu itese. İtese. What is it?
Ondan da var anneciğim. Aynısından var evde senin onun.
What is it?
Bak burada bir sürü oyuncak var. İstediğini al. Hadi anneciğim, bir tane oyuncak ben alayım sana onu.
Gördün mü? Gördün mü?
Gördün nasıl gidiyor.
Ne dedi?
Hadi gel o şeyi alalım sana. Onu yerine koy, meyve kesme şeyini alalım gel. Bak burada da varmış oyuncak.
Bak.
Burada da varmış.
Koyun koyun koyun.
<laughs> Ama sen tüm oyuncaklarla oynamaya gelmişsin.
Bunlar.
Seç birini, onu mu alacaksın?
Hadi hadi.
<laughs> Tamam. Ne istiyorsun?
Bu.
Yine karar değiştirdi bu kız ya. Tamam, hem onu alalım o zaman. Hem de bunu alayım sana, olur mu? Bir bak.
Kadiya.
Onu da al gidelim. Bunu da alalım.
Hadi.
Öykü ne almışsın ya sen yine? Öykü. <laughs> Buraya koy. Gidiyoruz eve bakalım açmaya.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne aldın sen bakalım? Aa, hadi açalım bunu.
Ha zaten onu
Evet, tüm oyuncakları açtık Öykü. Çıkar bakalım içinden hepsini şimdi.
o çıkardım.
Kes hadi limonu.
İstemedim onu.
Biraz daha bastırman gerekiyor elinle. Kestim.
Yardım etti.
Sıra domatesde. Domatesi de kes.
Tamam.
Çilekte.
Tamam dedi. Ya kapıda.
Sıra karpuzda, evet.
Ya kapıda da dedi. Geçemedin kapıda.
Evet, biraz daha ters tutuyorum bıçağı anneciğim. Keskin yönü böyle böyle yapman gerekiyor. Şimdi tut bıçağı. Bak oldu.
Tamam eder eder.
Sıra ejderde.
Bak buraya.
Ejder meyvesi kesiliyor. İçine renk çıkacak acaba ejderin? Pembe mi çıkacak, beyaz mı çıkacak?
Ben çıkamıyorum. Bak oldu.
Oldu. Beyaz çıktı ejder.
Dedi.
Evet, hepsini kesti Öykü tüm meyve sebzeleri. Öykü bunu bilemedim. Bu ne anneciğim bilmiyorum. Bu kiviye de benziyor. Salatalık da olabilir. Yani yıldız şeklinde bir şey ne var bilmiyorum.
Evet. Evet,
Açalım mı Öykü, ister misin?
Ha?
Oyuncağı da açtım. Al bakalım içinden çıkar hepsini Öykü.
O maşası, ona şeker atıyorsun. Yani bunlar bardaklarını koyalım şöyle. Bardaklar da koy. Bardaklar da koyalım. Plastikmiş bardaklar. Cam gibi duruyor. Şimdi kaşıklarını da koyalım. Bak bunun içinde şeker olacak mesela. Şekeri böyle alacaksın, atacaksın şekeri. Maşası o. Bu da çaydanlığı.
Kapat kapını.
Evet, bana çay doldur hadi.
Tamam. Tamam doldun.
Hemen doldur bana bir bardak çay. Çok çay sadım. Çayımı da kat. Tamam, şeker alayım. Maşayı ver. Maşayla alayım çayı, şekerimi attım. Karıştıralım. Şimdi içeceğim çayımı. Öykü, sana ne aldık? Bu meyvenin aynısını aldık sana. Yıldız meyvesi. Bak açalım hadi, aç bunu. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Karambola yıldız meyvesiymiş. Tadına bakman için aldım. Çıkar içinden. Keselim.
Ben özlemli aldım.
Aa, gördün mü? Aynısı. Gerçeğini aldık sana. Bakalım beğenecek misin? Bak sana kestim. Yıldız şeklinde. Çok güzel.
Tamam.
Hayır, öyle yapmayacaksın. Onun tadına bakacaksın. Bak bakalım sevecek misin onun tadını? Onu bir bırak oyuncağı. Yıldız meyvesini sevecek misin? Isır.
Ama ben.
Bayağı beğendim. Doğruyu söyle. Biraz tadı ekşimsi ama.
Memesi koyalım mı? Evet. Yedik memesi koydum.
<laughs>